Basın mensupları. Kurumumuz ve Orhanoğlu Gıda Kolektif Şirketi ile Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında kurmuş olduğumuz Zeytin İşleme Atölyesi'nin açılış programına hoş geldiniz. Ceza İnfaz Kurumu dediğimizde genel anlamda aklımıza sadece mahkumları kapalı alanlarda tutmak, dış dünyadan izole etmek ve özgürlüklerinden yoksun bırakma gelmektedir. Ancak değişen ve gelişen ceza infaz kurumları sisteminde hükümlü ve tutukluların kurumda kaldıkları zaman diliminde sağlıklı ve öz saygılı yaşamalarına yardım ve destek olacak, sorumluluk duygularının gelişmesini arttıracak, davranış ve yetenekleri sahip olmalarını teşvik edecek türden faaliyet ve programlardan yararlanmalarını sağlamak amaçlanmıştır. Sorumluluk bilincinin arttırılması, boş zamanını faydalı olarak değerlendirmesi çalışarak ruhsal yönden bugün açılışını bir hükümlülerin günlük 5.078 TL günlük kazançları olup hükümlüler
Cezaevi personeli. Nazilli E tipi kapalı ceza ve infaz kurumumuzda bugün itibariyle 27 kadın, 3 çocuk, 2 terör örgütü üyesi, 1 yabancı uyruklu, Nazilli ve Sultanhisar açıkta ise 132 hükümlü olmak üzere toplam 948 hükümlü ve tutuklu bulunmaktadır. Kurumumuzda toplam 233 personel görev yapmaktadır. Ceza infaz kurumlarımızda barındırılmakta olan hükümlülerin topluma faydalı bir birey olarak kazandırılmaları için iş yurdumuz 13 iş kolunda yaklaşık 75 hükümlü sigortalı olarak istihdam edilmektedir. Piyasa ile yapılan protokoller gereği hükümlü başına 20 TL alınmakta, hükümlüye iş kazaları ve meslek hastalıkları sigortası yaptırılmakta, 4 TL olan iaşe parası çıkarıldıktan sonra 5.78 TL günlük yevmiye verilmektedir. 2011 yılı itibariyle net karımız 497.953 TL'dir. 166 hükümlüye toplam 57.867.57 TL kar payı dağıtılmıştır. İş yurtları bünyesinde Güzelköy'deki arazide sebzecilik, kapalı ve açık bölümlerde kantin ve çay ocağı işletmeciliği, fotoğraf, cilt ve terzi atölyelerinde toplam 17 hükümlü sigortalı olarak çalıştırılmaktadır.
Yorumlara vesile olsun bu. Peki, görüşürüz. Evet. Peki, zaten kısmen görmüştük. Şöyle bir görelim, çok kirletmeden. Evet.
Tabii sağlık sigortası hepsi. Hijyen mutfaklar var.
Gönüllü esasında.
Gönüllü, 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 gönüllü. Hepsi burada. Yani maaş alıyorlar. Vakit geçiriyorlar. Aynı zamanda bir meslek öğreniyorlar. Dışarı çıktıkları zaman da burada.
Burada boş kalmalı.
Biraz zaman geçtikçe pratikleşiyor. Yani bayağı bir alışkanlık olmuş.
Aslında bir prim verme imkanı olsa şey başına, performansa göre şöyle.
Şimdi hepsi kardan veriyoruz. Abi. Bu zeytinin paketlemesine kadar A'dan Z'sini yapacağız efendim ilerleyen. Bunlar da.
Kolay gelsin.
Zaten bu bölgede yeşil zeytinle başladık.
Evet, Başsavcımız bir firmamızla anlaşarak burada biraz önce kızımız güzel bir burada infaz kurumlarının işlevinden bahsederken sadece burada tutmak, özgürlüklerine yoksun bırakmak olmadığını, bunları hayata hazırlamak, sosyal sorumluluklarının gelişmesi anlamına da katkı yeri olmasını söyledi. Bu kapsamda bu proje yapılıyor. Emeği geçenleri tebrik ediyorum.
Türkiye'de ilk Sayın Valim bu. Başka bir cezaevlerinde yok.
Ne güzel.
İlk defa burada.
Tebrik ediyorum. Buna benzer projelerin hayata geçmesini diliyorum.
İnşallah.
Devamını istiyoruz.
İnşallah.
Peki, sağ olun çocuklar.
Desteklerim.
Sen Ümit gel.
Belediye Başkanımız.
Başkanım, başkanım, başkanım.
İsmet. Hadi bakalım şöyle yavaş yavaş.
Sayın Emniyet Müdürü.